Deniz merhaba. Ne haber? Nasılsın? İyi misin? Hoş geldin. Ne yapıyoruz Deniz bugün? Banyo. Hem de nerede? Havuzda. Havuz. Havuza geldik biz arkadaşlar. Burada havuz varmış. Bakın bakın. Kocaman bir site var burada. Havuz. Havuz burada. Deniz'in halasının evine geldik. Burada kocaman havuz varmış. Biz şimdi havuza gidiyoruz. Hadi koş Deniz. Koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar havuza geldik şimdi işte ya. Havuza geldik şimdi işte. Deniz burası neymiş böyle ya? Ha? Havuz, havuz varmış burada.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Havuz varmış burada. Değil mi Doğa? Sen yüzmeyi biliyor musun? Evet, Deniz de şimdi yüzmeyi öğrenecek. Deniz, havuza bakar mısın? Havuza bakar mısın? Ne kadar da güzelmiş ya. Hadi o zaman bir yüzmeye çalışalım.
Arkadaşlar bakar mısınız Deniz'e nasıl yüzüyor? Deniz, yüzüyor musun oğlum? Ablasının bonesini taktı. Ablasının yeleğini giydi. Deniz, Deniz, Deniz eğleniyor musun? Deniz tut makarnayı da gel hadi. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Ay ne kadar güzel yüzüyor bu çocuk ya. Aferin Deniz'e, aferin. Aferin oğluma ya. Deniz el salla buraya.